Yine Rovran için kendi kılıcımızı ne zaman döveceğiz? Benim kölem kızımla mı evlenecek? Hangi cüreka? O demirciye söyleyin işini yapsın, kılıç dövsün. Gök bizi terk etmedi. Rovran'la olan bağımız koptu. Batıdaki Vey ile birleşip onlara Türk'ün kim olduğunu göstereceğiz. Tengri bizmen.
Demiri döven Elbir Kağan'ın tacı oldu. yedi yüz yıl süren zincir kutsal ötüken toprağında kırıldı. Dünya bizi unutulmuş demirciler sandı, oysa onlar göğün ruhu ve Türk'ün töresini unutmuştu. Bu yüzyıllardır süren bir yemindi. Kılıçları döven demirci, eller artık sadece kanun yazacak. Sadece sınır çizecek. Sadece Türk'ün adını sonsuza dek yaşatacak.
Ben Bumin, Aşina'nın oğlu.
Bumin Kağan beş yüz elli iki.
Artık demirci değilim. Ben gök tanrının izniyle Türk budununun ilk kağanıyım.
Töre yazar. İlk Türk budunu yok olmasın.